Türk savunma sanayisi milli hava araçları için geliştirilen havacılık motorlarıyla ilk ihracat başarısına imza attı. Beş ülkeden gelen siparişler üzerine tey mühendisleri kolları sıvarken çok sayıda ülkeyle de yeni anlaşmalar için görüşmeler devam ediyor. Bu hamle ile Türkiye tarihinde ilk defa yüksek teknoloji ürünü bir havacılık motorunu da ihraç etmiş olacak. Öte yandan 27 Aralık'ta ilk uçuşunu yapması beklenen Türkiye'nin ilk savaş uçağı Kaan'da kritik bir testi daha başarıyla tamamladı. Savunmadaki Türkler programı bu hafta Türkiye'nin ilk yerli ve milli havacılık motoru PD-170 ile milli muharip uçak kanı gündemine aldı. Baş, başta TUSAŞ'ın ANKA platformu olmak üzere Male sınıfı insansız hava araçlarının güç ihtiyacını karşılaması hedeflenerek geliştirilen TPD-170 turbo dizel havacılık motoru 172 HP güç üretme kapasitesine sahip. İrtifa kabiliyetleri ve yakıt sarfiyatı bakımından rakiplerinin önünde yer alan tipd 170de te iki kademeli seri turboşarj sistemi yer alıyor. JP-8 veya Jet A1 yakıtlarıyla çalıştırılabilen yerli motor 162 kilogram kuru ağırlığı ile rakiplerinin oldukça önünde yer alıyor. T imkanlarıyla üretilen ve yazılımı geliştirilen yedekli motor kontrol sistemine sahip olan sivil havacılık standartları esas alınarak geliştirilen T 170 45 bin fit tavan irtifaya çıkabiliyor. 8.000 bin saatlik kalibrasyon ve test faaliyetlerinin sonunda seri üretim aşamasına gelen T 170 motoru Anka platformu ile ilk uçuşunu 27 Aralık 2018 tarihinde gerçekleştirirken son bir yıldır ise Aksungur'u uçuruyor. PD 170 motorlarının ilk seri seri imalat teslimatı 2020 başında yapılırken yerli motorun Aksungur ile envantere girişi için son aşamaya gelindi. Testler sonunda PD-170 bu yıl bitmeden Aksungur'un seri üretim motoru haline gelecek. Bu çalışmalarla Anka'nın ardından Aksungur'un milli motor entegrasyonunun tamamlanacağı bildirilirken Bayraktar TB-3 ile de yaklaşık 1,5 aydır uçuşlar gerçekleştirilerek platform ve motorun başarılı bir performans sergilediği ortaya konuldu. Şiddetli fırtınada 20 bin fit yükseklikte test testlere tabi tutulan yerli motor zorlu şartlarda başarılı bir sınavda vermiş oldu. Envantere girdikten sonra motoru 45 bin fit irtifaya çıkarmak için çalışmalara devam edeceklerini belirten TUSAŞ Motor Sanayi Anonim Şirketi T Genel Müdürü Mahmut Akşit 30 bin fit üzerinde defalarca uçtuk. Bu bir rekor. Dünyada bu irtifaya çıkabilen bildiğimiz kadarıyla bu sınıfta pistonlu motor yok. Bu irtifayı testlerle 45 bin fite çıkaracağız. O irtifalara bere bugüne kadar kimse çıkmış değil diye konuştu. Akşit Anka, Aksungur ve Bayraktar TB3 ile bugüne kadar yüzlerce saat uçtuklarını ve uçuş güvenliğini riske sokacak bir sorun yaşamadıklarını bunun ilk kez piyasaya çıkan bir motor için büyük başarı olduğunu söyledi. PD-170'in yurt dışında da oldukça popüler olduğunu ifade eden Akşit şu bilgileri verdi. Motor için 5 ülkeden sipariş aldık. Bunların hepsini onaylamadık. Bir tanesinin izinleri tamamlandı ve siparişi kesinleştirdik. Diğer 4 ülkeyle ilgili süreçler devam ediyor. Yurt dışında da ciddi bir yer tutacağına inanıyoruz. Motor motorumu sınıfının şu anda en az yakan, en yüksek irtifaya çıkan ve irtifada en fazla güç üreten motoru. Bunların hepsini bir araya getirdiğinizde kullanıldığı platforma ciddi bir avantaj sağlıyor. Satışı gerçekleşen ülkeyle ilgili bir açıklama doğru olmaz. Yurt dışına satılan ilk motorun üretimine başladık. Teslimat tarihi önümüzdeki yıl içinde olacak. PD-170 ile Türkiye tarihinde ilk defa yüksek teknoloji ürünü bir havacılık motorunu ihraç etmiş olacak. Öte yandan Cumhuriyet'in 100. yılında ülkenin en önemli projelerinden biri olan Milli Muharip Uçak Kaan ilk uçuşuna hazırlanıyor. İlk uçuşu için Aralık ayının son haftası işaret edilirken yerli savaş uçağına ilişkin önemli bir gelişme daha yaşandı. Hafta sonu yapılan testlerde Kaan bir kritik testi daha başarıyla geçti. Milli Muharip Uçak geçtiğimiz aylarda piste çıkmış, ilk taksi testini başarıyla tamamlamıştı. Milli Muharip Uçak Kaan'ın ilk uçuşunun 27 Aralık'ta gerçekleştirilmesi planlanıyor. Takvimlendirmeye göre yerli motor 2028'de hazır olacak. 2032'den itibaren de Kan'ın en girmesi bekleniyor.